At kapağı, al parayı oyunumuza başlıyoruz.
Evet.
Evet, başlayalım mı? Kimle başlayalım ilk önce?
Ben de. Kaç gitme.
E, yapın bakalım. Hulusi ile başlıyoruz. Hadi at anneciğim. Bakalım Hulusi'ye ne gelecek? yirmi T L. Hulusi yirmi T L'yi kazandı.
yirmi T L.
Sıra Fatma'da. At bakalım Fatma.
Hadi.
Bakalım. Kaç? bir T L.
Ya.
Hadi Hulusi'de sıra. Hulusi at anneciğim. Bakalım ne kadar gelecek?
Beş.
beş T L geldi.
Anne bir tane.
Hadi sen de sıra Fatma.
Ya. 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 Sen görürsün şimdi ben.
Aa. <laughs> Aa, olmadı, hayır.
Sen görürsün.
Olmaz. Boş, hayır.
Hayır,
<laughs> Boş. Sıra Hulusi'de.
baş.
Hadi bakalım Hulusi.
Yavaş getirdim abla.
Biraz ileri, biraz git Hulusi, git. Evet, oradan at. Bakalım, hayır, boş.
Baş.
Fatma sıra sende. Bakalım Fatma'ya ne kadar gelecek?
Baş.
Hadi Fatma. Fatma sana da boş çıktı.
Elleme.
Biraz paraları birleştirelim mi?
Hayır.
Hadi. Hulusi sende sıra.
Ya.
At bakalım Hulusi. Bakalım Hulusi'ye ne kadar gelecek?
Olmadı.
Aa! <laughs>
Boş geldi ama boş geldi. Olmadı. Olmadı.
Hayır, hayır tamam.
Olmadı. Olmadı.
Sıra Fatma'da. Anneciğim olmaz. At bakalım Fatma.
Bakayım.
on T L. Fatma da on T L kazandı.
Ama ben senden dünyanın bin, on, on bir. On bir birleştiğinde on bir oluyor.
Hadi bakalım en son sayacağız, tamam mı?
Ne?
Bir video bitiminde sayacağız. Kim ne kadar kazandı.
On bir. On bir birleşince on bir oluyor.
Hulusi at bakalım.
Ama o da oldu. Hayır anne, iki tane yok.
Al bir T L'ni.
Olmadı.
Ta
Aa, olmadı ya. Olmadı.
tamam atsın hadi bir de.
Olmadı.
At bakalım Hulusi.
Sen şunu atıyor şaşkın şaşkın. Yirmi.
yirmi T L.
Anne yirmi değil, boş geldi. Şurada geldi şöyle.
Tamam aldı aldı artık.
Allah'ım inşallah bana yüz geldi.
Bakalım paralarımıza. Wow, yüz T L kalmış. Bir de bozuk paralarımız var.
Hayır.
Biraz git Fatma.
Hayır, hayır, hayır. Anne ama yaklaşıyor.
At bakalım. Bakalım Fatma yüz T L alabilecek mi? Hadi Fatma, heyecanlı mısın? Hadi anneciğim başarabilirsin. Hadi at. Hadi seni bekliyoruz.
Allah'ım sen çok atamadı amin.
Hadi Fatma.
Anne ama yaklaşıyor biraz. Hayır sen de yaklaşsın.
Aa, kaybetti. Yapamadım Fatma. Hulusi. Hulusi mi alacak yoksa ya? Hadi Hulusi at bakalım.
Evde baba yapma.
Hulusi mi alacak yüz T L'yi acaba?
Ben korkuyorum.
Evet atıyor. Ay! Ah!
Anne, bu yüksek paralar yapmak istiyor ya.
Hayır. Hulusi.
Al şunu ya artık, al şunu, al şunu.
Hulusi hak, haksızlık yapma Hulusi, ver. Ver ablaya.
Almam anne.
Hulusi. Hadi at Fatma.
Almam.
Fatma da sıra ver.
Almam. Anne size
Hadi Fatma.
yaklaşıyor. <laughs>
At bakalım. yüz T L'miz var. Bir de bozuklar var. Bakalım Fatma hangisini atacak?
Anne yaklaşıyor vallahi.
Hadi Fatma.
Korkuyorum. Ama olmadı.
Aha, yüz T L'yi kazandı.
Ya.
Gel Hulusi, nereye gittin? Gel anneciğim, tamam oyun bu anneciğim. Neden ağlıyorsun?
Al al hepsi senin olsun.
Ha, Hulusi sinirlendi Fatma.
Al hepsi senin olsun.